Sevgili dostlarım, hepinize günaydınlar. Bugün gerçekten güzel bir güne başlıyoruz. Bu güzel günün enerjisi on sekiz sıfır beşe kadar devam edecek. Bu saatten sonra biraz işler karışıyor. Onlardan birazdan bahsederim. on sekiz sıfır beşe kadar olan dönemi iyi değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle sabah saatleri, öğlen saatlerine kadar devam edecek Neptün Ay açısının yaratmış olduğu böyle spiritüel ve ruhani bir enerji var. Bu saatlerde meditasyon yapabilir, spiritüel diğer aktivitelerde bulunabilir, dua edebilir, birbirimize yardım için bu saatleri kullanabiliriz. Özellikle insanlara karşı, hayvanlara karşı duyarlılıkların arttığı, hassasiyetin arttığı, empatinin yükseldiği, sezgilerimizin, hayal gücümüzün arttığı saatlerdir bu saatler. Bu yönlerimizi kullanarak güzel aktiviteler yapabilir, kolektif hayrına e, güzel çalışmalarda bulunabiliriz. Kendi hayal ve ideallerimizi gerçekleştirmek için, için de adım atabiliriz arkadaşlar. Bu güzel enerji akışını mutlaka değerlendirin. Özellikle başka insanlara yardım etmek açısından kullanın derim. Öğleden sonra saatler itibariyle bu sefer Ay ile Plüton arasında çok güzel bir açı var. Bu açı arkadaşlar gerçekten hayatınızda ciddi ve büyük değişim ya da dönüşüm yaratmak için kullanılabilecek bir açıdır. Yani gücünüzü gerçekten ortaya koyabileceğiniz, e, hayatınızda artık bitirmek istediğiniz, değiştirmek istediğiniz şeyleri böyle elinizin tersiyle e, bir kenara fırlatıp atabileceğiniz, değiştirebileceğiniz e, saatlerdir. E, böyle büyük bir değişim yaratmak istiyorsanız, büyük bir dönüşüm hayatınızda yaratmak istiyorsanız, bu uzun süredir aklınızdaysa bugün öğlen saatlerinde harekete geçebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Akşam saatlerine doğru yaklaşmaya başladığımızda bu sefer Ay'ın Mars'la güzel bir açısı var. Bu oluşum güç, motivasyon, enerji, kararlılık e, ve irade getirecektir sizlere. E, mücadele gücünüzü arttıracaktır. Bu saatlerde güç ve efor gerektiren herhangi bir gündeminiz varsa, yani bu e, ciddi bir e, aksiyon da olabilir. Yani çok basitinden spor yapmak da olabilir. Yani kendi enerjinizi e, tavan yaptığı, motivasyonunuzun arttığı bu saatlerde bir aksiyon almanız gerekiyorsa, harekete geçmeniz gerekiyorsa, bir konuda artık karar verip yürümeniz gerekiyorsa işte bunun için güzel bir zamandır. Akşam saatlerine doğru e, bu enerjiyi değerlendirebilirsiniz. on sekiz sıfır beşte tam tavan yapıyor bu enerji. E, bu enerjinin tavan yaptığı andan sonra ise ay boşluğa giriyor. on sekiz sıfır beşten sonra artık arkadaşlar yeni başlangıçlardan uzak duruyoruz. Mevcut rutinlerimizde devam ediyoruz. Neden derseniz ayın boşlukta olduğu dönemlerde başlayan işler sonrasında belirsizlikler içerir. Ee, süreç esnasında ummadığınız e, durumlar yaşanabilir, pişmanlıklar olabilir, bırakmalar gerçekleşebilir. O yüzden ayın boşlukta olduğu dönemlerde, yani açısı olmadığı dönemlerde e, bir aksiyon almıyoruz arkadaşlar. Bu saatlerde rutin işlerinizle meşgul olun, dinlenin ya da böyle kendinize keyif verici e, bazı aktiviteler bulabilirsiniz. Onlarla uğraşabilirsiniz. yirmi bir kırk beşe kadar devam ediyor ayın boşlukta olduğu süreç. yirmi bir kırk beşte ay ikizlere geçiyor. Ayın ikizlere geçmesiyle birlikte iki buçuk günlük hareketli bir dönem başlıyor. İkizler denince akla zaten ilk gelen şey hareketliliktir. İletişim çok yoğunlaşacaktır önümüzdeki iki buçuk gün boyunca. Entelektüel faaliyetler, eğitim gibi konular yine daha fazla gündeminize gelecektir. Ee, bu geçişin hemen ardından Ayın Jüpiter'le sert bir açısı var. Ayın Jüpiter'le yaptığı sert açılar arkadaşlar genelde böyle ayağını yorganına göre uzatmamak anlamına gelir. Yani boyunuzdan büyük işlere kalkabilirsiniz, ödeyemeyeceğiniz harcamalar yapabilirsiniz. Ee, sizin e, için e, aslında yapılmayacak riskler alabilirsiniz. Bu saatlerde abartı hayatınızın her noktasında olabilir. O yüzden sakin, abartmadan ayağınızı yorganınıza göre uzatacağınız saatler olsun gece saatleri. Yani bu saatlerde çok büyük aksiyonlar olmaz zaten ama bazılarınızın hayatlarında böyle bir gündem olabilir. Yani bu saatlerde abartmamaya, e, ipin ucunu kaçırmamaya dikkat edin derim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.